Kununu aç oyna.
Dil engeli cehennemin dibine kadar ya.
Tamam kut Tamam git kununu aç oyna o zaman.
Allah Allah.
Sana da o yakışır zaten. Git aç.
Üç katı.
Git aç. Hadi hadi. Çık şimdi git ya.
Çağla çok teşekkür ederim.
Üç katı eşkularım benim üç katı.
Allah bin katını versin inşallah. Rabbim böyle birini bin etsin.
Üç katı kuzularım benim üç katı.
Ay Çağla teşekkür ederim ya.
Ay Gamzeciğim teşekkür ederim bir tanem eşkular bir motor bir
Çok sağ ol. Çok teşekkür
Kızlar bu sefer de ben
balina atın da
ederim.
yeniliyorum minnoşlarım ya.
bunlara ceza vereyim ya.
Allah sana istediğin her şeyin en güzelini versin.
Bana bir balina bir kurt atın.
İnşallah.
Ben niye
Gamzeciğim teşekkür ederim.
Dilerim Allah'tan.
dedim Allah sizi mi? Yok bir dakika
Ben Çağla'nın iyiliğini istiyorum.
Ay çok sağ ol.
ya bir dakika be.
İstemiyorum öyle şeyler yapsın.
Ay Allah'ım şişirdin sen beni. Permatik alsana Gazel. Benim bir lazerim gelmiş. Tıraşımı edin benim.
Tamam parmatik alırsan kununa
Canlarım destek olun
Kızlar
yapacağım.
ya.
yeniliyorum ya minnoşlarım.
Teşekkür ederim.
Ya Gazel.
He.
Bir sus bir şey konuşacağım. Ben niye söylemişim canım ki benim chatimde
Tamam.
Hülya.
Talha.
Bak işte yavrum. Zam bak. Zamanında laf dediğini Çağla kavga etti. Mükremin yayında hediye atıyor.
Of bana ne Müko?
<laughs>
Ha ben de kavga etmiş. Sen benim kuş şeylerimi biliyorsun.
Yapacağım.
Bana dev kuz. Bana ne?
Vallahi yavrum kalender bak.
Hele bu nasıl sık sık sık.
Yemin ederim. Lubunyalar arasında sayılı sevdiğim bir. Yemin ediyorum. Bak yemin ederim.
Mükremin'in yalanına.
Yemin.
Zamanında onunla ilgili söylediğin lafları unutmadık. Dev kuz o iki yüzlü.
Ben ona yüzüne de diyor. Ben şimdi yayına iki dakikada ben o yayın açsın ya mesela bir şey olsun ya ben yine kavga ederim.
O beni ezerse ben de onu ezerim. Öyle bir dünya yok.
Beni öyle bir tanıyor ki beni ben bir saat sonra yine onunla kavga ederim. Ama ona hiçbir zaman kinim olmaz. Çünkü o lubunyaların da dostu, ailede dostu, yetimlerin de öksüzlerin de dostu. Allah canımı alsın Hülya. Kamera arkasında bir insanlara bakıyor. Allah canımı alsın. Yetim, öksüz, zorda kalanlara. Ben şahit olmasam bunu ben bu yayında konuşur muyum? Asla konuşmam. Şahit oluyorum. O kadar insanlara bakıyor. Yemin ederim.
E tamam Allah razı olsun. Çocuğum var biraz insan gibi hareket et.
Canım ben oynamadım. Ben elbise giydim çıkardım oturdum.
Oynamadın ne sen elbise giydin yerin dibine girdi kadın olarak. Hiç utanmıyorsun.
Canım benim, benim normal mini elbiseler giyiniyorum zaten. Şalvar mı giyiniyorum?
Çağla
Ayıp değil mi?
Kurbanlı
normalde
Vallahi sen
bir insan mıyım?
bikiniyle yayın
Ben normal, benim
çok ayıp ediyorsun ha.
açıyor.
tarzım öyle zaten. Ne anlatıyorsun sen
Tarzın öyle değil mi?
İki katı.
ya?
Ayıptır öyle şeyler yapma.
Benim giyim tarzım öyle zaten. Ne anlatıyorsun?
Çok ayıp yani o nedir sen giymişsin?
E, giyerim, benim elbiselerim var. Ben mekana gittiğimde, eğlence mekana gittiğimde giyiniyorum.
Öyle mi giyinip gidiyorsun?
Yazın giyiniyorum yani.
Orada farklı, bura farklı Çağla. Burası ora bir değil.
Ne, ne demek farklı ya? Ne demek farklı?
Farklı.
O benim, o benim
Vallahi sana yakıştırmıyorum.
Gazelciğim.
inadıma, o benim inadıma kalkıp burada kara alacak.
Ya boş ver o ne yaparsa yapsın sen yapacak değilsin.
Onları oynatacak. Tekrardan tekrar. Bir dakika bir, bir dakika. Aynen canım benim, şu zihniyetten çıkın.
Allah Allah.
Sen de onun söylediğini söylüyorsun. Ben yaparsam hovarda olurum.
Yok.
Sen yaparsan olursun. Yok öyle bir dünya. Ben ona nasıl saygı gösteriyorsam o da bana saygı gösterecek.
O kuleklik yapıyor diye sen de mi yapacaksın?
Bak ne kadar zoruna gitti. Benim burada mini elbise giymem ne kadar e, zoruna gitti. Hemen kadına attı.
Ben sana yakıştırmıyorum. Sana sen benim arkadaşımsın.
Şimdi de ben burada dans edeyim yani. Aynı değil.
Ben senin iyiliğini istiyorum. İyiliğini, kötülüğünü istemem. Ben sen benim arkadaşımsın. Boş beleş konuşma.
Ama yok, ama insanı bu hale sokuyorlar Gazel.
Ama işte boş ver o öyleyse lanet et, siktir et. Ben sana yakıştırmıyorum.
Ha, öyle olmaz, öyle bir dünya yok. Hayırdır o beni burada mutsuz edecek, mutsuz edecek, huzursuz edecek, beni burada küçük düşürecek.
Altı gün.
Ben de oturacağım, ben de
Ben seni düşündüğüm için diyorum.
Gül atanları takip edin.
oturacağım onun o yayında keyif, benim yayınımın içine sıçacak, moralimin içine edecek.
Gül atanları takip edin.
Ben de kalkıp onu mu izleyeceğim?
Gül atanları takip edin.
Onun keyif yapmasını mı izleyeceğim? Yok öyle bir dünya.
Kendimi o kadar da ezdirmem
Haklısın aşkım.
Mero teşekkür ederim.
yani.
Son beş.
Haklısın Çağla'cığım, ben senin
Ben sadece seni düşündüğüm için
Burcu teşekkür ederim.
tarafındayım.
söyledim. Boş ver. Ben ben onu
Elif teşekkür ederim.
Öyle bir dünya yok ya. Ne diyorlar?
söyledim.
Yok erkek yaparsa hovarda, kadın yaparsa...
Emre teşekkür ederim.
Lan zaten sana da öyle diyorlar, bana da öyle diyorlar.
E, he ben o
Önemli olan senin bana saygın.
canım benim, ben de sen senin senin arkadaşın olarak seni uyarıyorum.
Sen...
Anladın mı? Bu iyi anlamda.
Ay canım öyle sus.
Ben sana yakıştırmıyorum. Git istersen çıplak dolaş dışarıda, bana ne?
Arkadaşlar bir hayalimde bir kurt var. Bana bir kurt atar mısınız?
Git çıplak dolaşın, bana ne?
Hayır ben normal... Ya Gazel normalde ben onu...
Ben insan olarak seni uyarıyorum. Kötü bir şey mi dedi?
Tamam uyarıyorsun ama ben de onu uyardım, anladın mı? Bak ben de onu uyardım.
Tamam onu uyardın da boş ver. Sen iki gün sonra yine bir de aynısını yaparsan ne olacak?
Ha, ben de onu uyardım. Ben uyarmasaydım sabaha kadar burada keyif edecekti. Ben de burada ezik büzük gibi moralim bozulacaktı. Moralim bozulacaktı. Onun keyfinin getirmesini bekleyecekti.
Ya Çağla haklı.
Üç katı ya.
Adamlar, erkekler bizi üzüyor. Moralimize sıçıyorlar. Yine normal hayatlarına devam ediyor. Bizim ne
Kısasa
Ya ben giyimden
suçumuz günahımız var?
kısastır bu hayatta, anladın mı?
bahsettim ya. Ya şimdi ben insan olarak uyardım yani, bu kadar.
Bana gül uzatana ben de gül uzatırım.
Sonra diyorsunuz sana ne? Tamam bana ne?
Yo iyi yapıyorsun ama yani senin düşünce sistemin ben şey yapayım dedim.
Ya canım çıplak dolaş bana ne? Ama ben seni sevdiğim için sana onu yakıştırmıyorum şahsen. O yüzden onu söylüyorum.
Tamam ben ben de yapmadım Gazel. Ben giyindim, onu tehdit ettim. Anladın mı?
O yüzden, yoksa beni ilgilendirmiyor.
Dedim o kadın atmasa ben de yapacağım onun yaptığını. O da attı kadını, konu kapandı.
İlle onu mu yapman lazımdı kadını atması için?
Ama ama dans etseydim, hırsıma yenik düşseydim daha kötü şeyler olurdu. O ne yapsa, ben ne yapsa, o ne yapsa ben daha ben de yapacaktım. O ne yapsa daha da kötü yerlere gidecekti. O yüzden zaten gidin ona söyleyin, atıyor mu atmıyor mu diye sordurdum yani. Neyse iyi prim yaptık. Hadi hadi yayın sılayın.
Ben nerede paylaşım yapmadım? Dünya paylaşım yaptım.
<laughs>
Bir motor atın eşkularım benim. Ben ne?
İnsan içine at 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 kendine yapıyor Gazel.
Ya bir motor bir kurt yok mu ya?
Ya Çağla bak şimdi o ben sana yakıştırmadığım için söyledim. Sen yabancı biri olsan beni ilgilendirmiyor.
Yok, gay, gayet, gayet de benim, benim formatım, benim formatıma gayet de yakışıyor. Ben burada beş yedi senedir buradayım. Ben böyle bir kadınım yani. Benim benim damarıma basarlarsa ben de pençelerimi gösteririm yani.
Tamam da kızlar ben Çağla'yı gösterdim. Ya Çağla bir dakika bir dakika bir şey söyleyeceğim. Burada siz yazdınız dediniz ki Karabey'e bakın dediniz. Biz de Karabey'i açtık baktık bir tane kızı almış. Sonra Çağla'ya bakın dediniz. Bir de ben de kaldırdım Çağla'yı gösterdim. Çağla'yı izledik. Yani neyi göstermişim sinsi minsi ya? Salaklar geri ağzında sıçtım kahpeleri orospuları sizi. Siz dediniz bakın biz de onları izledik baktık. Siz dediniz bak izleyin dedik ben de kalktım izledik yani ne yapayım yani? Ne yaptık? Siz izleyince iyi de biz izleyince mi kötü bir şey yaptık lan? He? Siz dediniz izleyin biz izledik. Mal mısınız lan?
İyi ki ben bu TikTok'ta girmiyorum. Ben psikolojim bozuluyor.
<laughs>
Ay, iyi ki ben burada
<laughs>
Vallahi yemin ederim ben insani bakımında bir arkadaş olarak ben yaklaşıyorum sizlere.
yokum. Azrail hoş geldin. Ya daha sen de uzattın da uzattın ya.
Ben hayır insani bakımından, arkadaş bakımından yaklaşıyorum.
Yavrum çok namehremse yayın açmayacaksın. TikTok'unu kapatıp beş vakit namaz kılacaksın.
Ben ondan mı bahsediyorum?
Bak Gazel'cim, bak sana bir şey söyleyeyim mi Gazel?
Sen çıplak dolaş bana ne?
Sen e, bir dakika, bir
Ay köylü güzeli.
Allah'ım ben hala diyor köylü gibi ya.
çiftin, tamam mı Gazelci? Sen bir çiftin, tamam mı? Yani benim de TikTok TikTok yapmamın, Ferhat'ın da Karabey'i yapmanın ne kadar zor ol- zor bir şey olduğunu bilemezsin. Ben normalde o adamın benim, benim bak bana karşı sevgisinden, saygısından asla şüphem yok.
Ben anlatamıyorum.
Anladın mı?
Ay Çağla dur dur geri almış kadını.
No, yemin et.
Şaka şaka. <laughs>
<laughs> Şerefsiz. <laughs> Ha, al şüphe ama biz biz burada biz burada çift olarak e, siz zaten hemen elbise giyindi.
Ne yapardın Çağla alsaydı? Ne yapardın? Çağla ne yapardın alsaydı? Kapat şunu, atın. Atın, ben çıkıyorum hatta.
Bak
Ay burun burun teşekkür ederim iyisi. İyi dev.
Arkadaşlar bu üç, üç tane dilenci yenebilir miyiz çay?
bir de bir de ben onunla her ben, <laughs> ben onunla her kavga ettiğimde böyle eğlence eğlenceye gidiyorum ya, asortik masortik elbiseler çıkarıyorum, giyiyorum.
Burun teşekkür ederim ya. Ay bir kurt gelmez mi ya? Bir bu kadar burun. Tatar Kral hoş geldin. Hoş geldin Tatar.